Aksaray'da belediye büfesine girip yiyecek çalan adam suçüstü yakalandı. Polis ve bekçileri karşısında görünce ne yapacağını şaşıran adam çalmadım açım diyerek kendini savundu. Hırsızlık yaparken suçüstü yakalandı. Kendini açım diyerek savundu. Çalmadım abi. Kaldım, abi. Açtım. Ee, Aksaray'da belediyeye ait büfeye gelen hırsız camları kırdı ve elindeki poşetlerle içeri girdi. Bunu gören bir vatandaş durumu hemen polise bildirdi. Vurdu vurdu kırdı içeri daldı içeri. Ekipler büfeye geldiğinde hırsız torbaya doldurdu. Pişmaniyeler, cips ve benzeri ürünlerle dışarı çıkıyordu ve o anda suçüstü yakalandı. Evet. Üst araması yapılan ve ters kelepçeyle etkisi hale getirilen adam aç olduğunu söyledi. Çalmadım abi. Kaldırın, açıdım abi, açtım. Gözaltına alınan hırsız emniyetteki işlemleri sonrasında adliyeye sevk edildi ve tutuklandı.